Merdiveni buldum bu arada Emre.
Geldim.
Gel. Önce sen girdin bu sefer. Burada burada en aşağıya kadar giderim söyle. Aa gidemem ki. Nasıl gideceğiz? Bu kadar yarısına imkan yok geçmenin.
Bir kat daha inmemiz lazım ya.
Yok bir de bunun ortasında bir sürü sandık falan var. Onları almak istiyorum.
Ha sen en başa gidelim diyorsun.
Kanka onlar iyi oluyor sandıklar ya. Bir sürü şey çıkıyor onlardan.
Bunu böyle ortaya kadar gidiyorsun sonra en başta çıkıyor ya merdiven.
Evet o kötü oluyor. Abi bu ne abi? Bu ne abi? Ya aradan nasıl çıkabiliyorsun, ben görmüyorum seni taş gibi. Allah aşkına ya. Bir şeyler yiyip sağlığımı arttırmaktan var ya yoruldum biliyor musun artık? Yani devam et, ben arkadakine bakıyorum. Arada bir de kırıyorum ki arkadakilere. Ben de merdiven çıkarsa şey olsun bileyim diye. Şunu da şuraya koyayım da.
Ben diyeyim başa kadar şey yapacağız, geri kazacağız.
Sıkıntı yok.
Bir kere bana öyle oldu ya. Ortaya kadar gittim, geri dön, kıra kıra geri döndüm, en başta çıktı.
Ya ben öleceğim şimdi. Yemek yedirmiyorlar bana ya.
Geleyim mi yardıma?
Saat geç oldu. Abi o aşağı inmek istiyorum ya. Bana ne? İnat ettim o aşağı inmeye. Ya şu hayalet nasıl ölmüyor, bu kadar zor ölüyor ya.
Buldum merdiven.
Merdiven bulduk mu? Tamam en aşağı kadar. Sen git merdivenden aşağı in.
Ölmezsem şunu yiyene kadar.
Evet sana dedim ama.
İyi kılıç çıktı da. Dagger.
Ha onu biliyorum ya. Sana git dedik ama acaba ben orada yaşayabileceğim mi? Böyle bir gerçek var. Ben öldüm ki.
Şansın. Olmadı orada base atar.
Öldüm.
Ay itemleri kaybediyorsun. Ölme.
Ya- Yapacak bir şey yok, öldüm kanka. Kaybedersek kaybederiz, ne yapalım.
Donjuan uyan diyor. Birileri uyandırıyor beni. Robin.
Ay daha eve koşacaksın o halde.
Olur olur Robin. Tabi tabi. Sanırım yüz gold düşürmüşüm. dört nesi düşürmüşüm. yüz yakası öz, topuz, topaz ve odun düşürmüşüm. Tamam, sıkıntı yok abi. Dert değil.
Abo dokuz yüz odun. Tüm set odunu götürdüydün ya.
He, evet. Olsun kanka, bir daha keserim.
Neyse.
Yapacak bir şey yok. Abi orada ben koşuyorum ama boşa koşuyorum şu an. Çünkü saat iki oldu.
Ben de yetişemem.
Aa, kötü oldu bu ya. Olsun. Boş olacağı varmış. Ne yapalım? Abi oraya çok girmek istiyordum ben ya. O aşağıda çok güzel eşyalar var normalde. Kötü oldu. Aslında enerjimiz tam. Paramız gitti. Eşya gitti. Az. Etkinlik varmış yarın. Çiçek dansı.
Kimle gideceğiz acaba?
Sayın Donjuan Bey. He, Jojo ekibi. yüz altmış altı gold siz aldınız. Allah razı olsun ya. Çiçek dansı için bir araya gelecek. Bir eş bulabilirsen sen de dansa katılmak isteyebilirsin. Dans kasabanın batısında kalan orman ötesinde. Ufak açıklık yapılacak. Etkinliğimiz ilginç çekerse sabah dokuz ile öğlen iki arasında katılabilirsin. Başkan Lewis. Hayırlısı be başkan. Bakarız be. Yani biz nerelerdeyiz, sen neler diyorsun. Biz ölmüşüz, sen bana dans diyorsun başkan. Üzerimdeki eşyaları bırakayım da daha fazla başımıza bir bok gelmesin. Neyse, kaybettik ama olsun. Onları tamamlarız. Ben bu arada aşağı inmedim biliyor musun? Sen indin, ben inemedim öldüğüm için.
Sıkıntı yok. Ben indiğim için sen de indi sayılıyor.
Aynen.
Almanya gibi.
Ee, ne yapacağız şimdi? Ne yapalım bugün?
Devam dersen devam ederiz. altmışta.
Yani yarın etkinlik var. İstiyorsan madene gidelim, devam edelim. Gel. Aa, ben yemek almadım.
Haydi gidelim.
Yemeksiz olmaz.
Ben de sulu bırak.
Ağaçları mı sulayacağım?
Yok şey sulu bırakmayı unuttum da.
Ha, bırak bırak. Aynen koşarken telefona ta- şarj takmaya çalışıyorum ama bakalım yapabileceğiz mi? Sanırım yaptık. Evet. Ay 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 ay. Bir saniye. Camı kapatayım, çok ses geliyor dışarıdan. Takır tukur takır tukur takır tukur.
Kazmayı geliştirmemiz lazım ya.
Evet kanka, geliştirmeler yapmam. Aa ben lonca ama loncaya uğrayamıyoruz ki. Gerçi lonca kapalıdır bu saatte. Akşam dörtte mi açık olurdu? Öyle bir şey de açık olurdu galiba. Aynen. İkiymiş. Bizim kazmaları falan da geçmemiz lazım. Ama biz çantaları falan geçtik. Biz bir de kanka bak. Biz şu an yavaş gidiyoruz. O yüzden altmışa gelelim.
Bir de paramız yok.
He. altmışta kristal hançerimiz varmış. Aldık. Sen bunu aldın değil mi? Kristal hançer aldın sen de.
Aynen.
İyi vuruyor ama sıkıntısı şu. Çok yakın vuruyor sanırım. Evet.
Aynen.
Sen kaçtasın şu an? Aşağı indin mi şu an? Ha, inmişim bile.
Bir atayım.
Evet, sesini duydum şu an. Kanka niye paramız az? Çünkü biz bu sefer para kasmaya değil, biraz daha yavaş yavaş gelişmeye oynadığımız için şu an böyleyiz. Yoksa yardımımız yokmuş gibi çilek alıp ekip ekip biçerdik kanka. E öyle yapsak bu sefer de bir anlamı olmazdı bizim için.
Yavaş yavaş yaparsın.
Yani yapabilirdik. Biraz daha çilek alabilirdik yani. Sıkıntı yoktu da. Bugün ikimiz de mi şanssız ya?
Üst katı çok hızlı atladım, belki ondandır. En iyisi çekiç ya. Alanı koyuyorsun lap diye.
Ha. Ha. Gel gel. Gel gel, buldum buldum gel.
Ay bu küçükleri de bunu bıçakla.
Şuna bak, tırnak makasıyla yaratık kesiyor.
Aşağıya patlattım kocaman alan, hiçbir şey çıkmadı. Ama iyi vuruyor bu. Bombayla buraya patlattım, hiçbir şey çıkmadı kanka. Bir sürü taş vardı ha. Hop güzel. <laughs> Şu slow atıyor. Slow'una çıldırıyorum. Sinir ediyor slow'u. Sen oradan ben buradan hadi. Aa oğlum bu mobları akıllandırmışlar ya. Bunlar bu kadar akıllı değildi kanka.
Aynen.
Ben taşı kırıyordum. Bekledi bekledi kanka. Tam taşı kırdım. Kenara dolaşıp vurdu bana ya. Bunlar bu kadar akıllı değildi. Çok salaktı. Bunları değiştirmişler. Aa, güzel olmuş bu arada. Kötü olmamış onu söyleyeyim.
Tabii yani biraz daha zorlayıcı olması daha iyi.
Tabii. İyi, demir cevheri, taş vesaire bir sürü şey buldum. En azından ölerek kaybettiğim itemların bir kısmını geri getirdik. Yani odun, odun da buldum.
Merdiven var.
Merdiven buldun mu sen merdiven? Ha yok ben bulamadım ben de kanka.
Ama
Ben merdiveni buldum zannettim. Yok ben de hala bulamadım.
neyse kalmadı.
Bu ne oğlum? Kır kır kır.
Taş kırmaktan.
Bugün herhalde ikimiz de şanssız Emre.
Yok ya, kazma basit kazma ya ondan.
Yok bir de yok şanssızız kanka. Merdiveni bulamadık hala. Oğlum merdiveni ben gördüm falan geçtim mi acaba? Ama yok.
What the hell am I doing here?
Bu neymiş ya? Arada enerji. Önce kazmayı geliştirmek lazım ya.
Aha, buldum.
Aa buldun sen merdiveni.
Sola doğru gel.
Evet sesini duydum kanka evet.
İki tane sağ klikle bir yarasa kesebiliyorsun.
Neyle?
İki sağ klikle.
Oho. İyiymiş. Sağ seri.
Buldum en sol aşağıda.
Tamam. Ben bir, bir şeyler yiyorum.
Ay,
Enerji çok kötü. Hiçbir şey yapamayacak hale geldim çünkü.
aşağı tüm yaratık.
Full yaratık mı dolu?
Hı hı.
Aa, saat. Gerçi keser miyiz ki? Denemek lazım yine bir şansımızı.
Şu hayalet uğraştırıyor ya.
<laughs> Bu çok iyi yalnız ha.
Bir sen sağ bir ben sağ.
Peki balçıkta da yarıyormuş ya. Ama iyi ileri itiyor kanka. Aa ne oldu? Uçtu.
<laughs> Geldikçe koyuyorum ona ben.
Koy koy. Ah be erken attım. Tam ha, sıkıştırdım araya.
Irkaladım.
Vur vur. Vur ağzına ağzına. Bunları normal vursan da oluyor ya.
Beni doşluyor ya. Şunu gör. <laughs>
Evet evet. <laughs> Etrafında dolaşıyor ya. Ah, ulan Emre ağzıma attın <laughs> öyle vurarak.
Sen bana attın ben de sana attım.
Ya ölmedim bu hala. Ölüyorum ben. Ölüyorum.
Gelsin aynı anda artık.
Şunu al benden. Bunu al benden. Bunu al benden. Bunu al benden. Ölüyorum.
Dur geliyor.
Al bunu, al bunu. Emre vurursa öleceğim bak Emre. Emre, Emre. Emre.
Ben ölüyorum.
Ya of.
Yerken canın gitmiyor bu arada.
Lanet olsun kanka böyle işe ya. Ne yemek kaldı üstüne ne bir şey kaldı. Aa varmış bir tane daha. Ha hocam ha bir sen eksiktin ya. Allah aşkına bir sen eksiktin. Ağzımın içine girdi bir de ya. Ya ben bomba yapamıyor mu? Ha? Hocam. Atarım bombamı kaçarım. Yeter delirttiniz beni. Yeter arkadaş. Yeter ya bu neymiş?
Emre?
Buradayım.
He, sabit kaldım bir de. Dedim oyundan mı düştün acaba?
Yok ya, şarkı seçiyordum da. Bir tane şarkım vardı, onu kaybettim.
He he. Dedim Allah Allah, bu sabit kaldı bir yandan düştü herhalde oyundan. Oy oy oy.
Teşekkürler.
Başka bomba yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Şunu kırmak istiyorum. Zaten biz eli mahkum çıkacağız bir yerden sonra dışarı yani gece olmadan bu gidişle. Enerji kalmayacak çünkü bize.
Zaten inersek sıkıntı yok.
Yani. altmış yedinci kattayız. Çok zor ya yetmişe inmemiz. Bugün çok şanssızız.
Enerji de kalmadı.
Enerji de kalmıyor kanka. Aa, buldum ben en sağda. En sağda ama devam etsek mi acaba? Bilemedim.
Et et. Dene şansını. Bir elma getirdiler, armut kokuyor ya.
<laughs> O nasıl bir şey oğlum?
Ben de anlamadım.
Öleceğim şimdi. Kış kökü var. Onu yiyeceğim şimdi en son.
Ye ye. Evde var zaten.
Ah. Çok küçük bir A F K'yim. Ah.
Akşam oluyor çabuk git.
Yok yok. Küçük A F K'yim dedim lan. Küçük işte bitti. Emre biz çıkacağız ki yani çık kanka hiç uğraşma.
Çıkalım mı?
Çıkacağız kanka, yetişemeyiz. Yani ben bir de herhangi bir eşyanın kaybolmasını ve paranın gitmesini göze alamam. Paramız az zaten kanka. Abi giderek vurdu bana, gördün mü ya? on dokuz, on dokuz canım kaldı kanka.
Çakar.
Giderek pandik attı bana ya yarasa. İnanılmaz ya. Yarasa bile çılgın yani. Pandik atıyor. on dokuz canım, doksan beş enerjim kaldı. on dokuz can nedir ya? Bir tükürse öleceğiz. Robin de bu satılmış hala çalışıyor. Ama boşa çalışıyor.
Yetiştik.
Ben de yattım. Arada küçük küçük droplar olmuş ama herhalde o madenlerde falan kat değiştirince olmuş belki de.
Böyle küçük küçük droplar yemişim arada kanka. Ama yani yüzde sıfır nokta iki. Ha, turp salatası bu tekrarıymış, pardon.
Olur o.
Hava durumuna bakalım hemen. Yarın güzel güneşli bir gün.
Ha, bugün fazla şanslıyım.
Keşke olmasa. Evet, bugün etki şey var.
Ama etkinlik
Etkinlik var bugün.
hep de ona denk gelir zaten.
Kovamı da dolduram da dolu kalsın. Ben bu arada şeyleri satmıyorum hiç. Buraya sandığa atıyorum hepsini. Sen ayırıyordur diye.
Ben satıyorum ya. Gerek yok ki hiç.
Vallahi ben fasulye falan hepsini koyuyorum sandığa kanka.
Olursa gitsin.
Dursun, yeriz kanka en kötü. Ama yo, satalım. Sen sat kanka ya. Ben de okumayayım, yanlış bir şey falan satarım, yanlış bir şey olur. E ne yapıyoruz, gidiyoruz mu?
Başladı ki benimki.
dokuzda başlayacak kanka. sekiz yirmi, sekiz buçuk. Anca. Ben bir yol açayım zaten, bunlar sonra birleşiyor.
Başlamış.
Başladı. Şimdi başladı işte.
Geç kalmayak yetişecek. Koşuyorum.
Ben şu an seni bekliyorum. Yol açtım oraya da orası birleşiyor kanka. Otlar çok çok büyüyor. E şimdi kimse dans etmeyecek bizden değil mi? Yani ben en azından dans etmeyecek.
Evet. Ben Jody ile dans edeceğim.
Buralarda süsler falan var. Tarif var.
<laughs> Dans edelim mi kanka beraber?
Tabii.
Tabii.
Onlara mı kaldı?
Onlara mı kaldık ya hiç? Evet dedim kanka. Nerede şu dayı? Başkanla konuşak. Başkan! Dansa başlasak mı? Evet, dans başlasın. <laughs> Emre ben günlük yer taraftayım kanka. <laughs>
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar kimseyi bulamayınca işte en yakın dostunuz da dans ediyor. Ne güzel. Böyle dostlar kolay kolay bulunmaz.
Yanlış dans ediyor.
Yoksa ben bu sidiklerle mi kaldım ya? Çok eğlenceli eve dönme vakti geldi. Evet, dansımızı ettik, eğlendik, bu kadar. Akşam oldu. Klasik. Diğer oyuncular bekleniyor. Evet.
Geldi diğer oyuncular. O evde iki.
Evdeyiz. O zaman uyuyalım kanka.
Ocağa yemek koyup geliyor.
Saat on. Uyuyalım. Direkt uyuyalım. Gün bitsin ya. Hiç uğraşmayalım yani. Yapacak bir şey yok çünkü.
Sabahın ayazı akşamın şerrinden hayırlıdır.
<laughs> Emre satmış yine satacağını. Emre çiçekleri niye sattın oğlum?
Görevini yaptık ya onun.
Lan ben onları gacılara verecektim. Ondan topladım fulyaları.
Şey, bir tek şey ya. Çöldeki kız kabul ediyor.
Kanka ben köküne veriyorum ilk başta.
Gerisi beğeniyor.
Yolunu yapmak için. Ya kanka ya. Hava durumuna bakalım be. Oh yarın bütün gün yağmurluymuş Emre bu arada, haberin olsun. Ona göre bir plan yaparız yarın, haberin olsun. Ne yapıyorsun çiçekleri?
Şu aşağıdakini sulamayak ya. At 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 at.
Hepsine.
Aynen.
Altın altın ne varsa atıyoruz, attık.
Bir tur daha çıkar mı acaba? Çıkmaz herhalde ya.
Çıkar mı?
Boşa sulamayak.
Karnabahar.
O hiç çıkmaz. on günü var. <laughs>
Fasulye. E, fasulye çıkmayacaktı herhalde. Tahminimce belli.